Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Bakalım pazar günü reytingler nasıl? Fox T V yani Now T V yeni bir diziyle ekrana geldi. Bakalım dengeleri değiştirmiş mi? Çarpıntı dizi reytingleri görüldüğü gibi dizi dört sıfır dört total, iki doksan üç A B, A B C birde ise üç seksen dört oran elde ettiğini görüyoruz. Dizi reytinglerinde tüm gruplarda düşüşler yaşamış. Dizi açısından bu düşüşler bence iyi değil. Çünkü bir haftalarda süren bir düşüş söz konusu, özellikle ikinci bölüm sonrasında. Bakalım haftaya bir durumu toparlama gelir mi diziden? Sahtekarlar ise iyi bir başlangıç yapmış. Tüm gruplarda ikinci sırada yer alıyor. beş on, dört kırk dört ve dört doksan iki oranlar görüyoruz. Tekrar reytingleri de iki yirmi yedi, bir yetmiş yedi ve bir altmış altı. Dizi açısından gerçekten iyi bir başlangıç olmuş. Tekrar bölümleri de iyi izlenmiş. Bu hafta sıkça tekrara gelecek gibi. Bakalım haftaya nasıl oranlar görürüz diziden. Teşkilat ise tüm gruplarda zirvede kalmaya devam ediyor. yedi yirmi yedi, beş yetmiş üç ve A B C birde yedi on sekiz oran elde ettiğini görüyoruz. Dizi açısından iyi oranlar gelmiş. Tüm gruplarda zirvede yer alıyor. Değişen bir durumu yok. Reytinglerinde önceki haftaya göre arttırdığını görüyoruz. Dizi açısından iyi bir sezon oluyor şimdilik şu oranlarla. Tekrar reytinglerine bakacak olursak Güller ve Günahlar yeni başlamıştı. Cumartesi günü iyi oranlar görmüştük. Tekrar reytingleri de iki bandında totalde, haftaya iyi oranlar gelecek gibi. Kısmı, Kıskanmak dizisi de salı gününde iyi bir başlangıcın ardından reytinglerini arttırmıştı. Tekrar reytingleri de iyi gidiyor. Bakalım haftaya nasıl oranlar göreceğiz. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.